Bir kez daha altını çizelim. Bu hafta olacak. Nükleer yakıt gidecek ve tesis özelliği kazanacak. Şimdi Sayın Karataş, siz biraz önce ekonomik faydadan bahsediyordunuz. O yarım kaldı. Hem size de o dünya genelindeki enerji politikaları açısından nükleerin yerini soracağım ama buna bağlı olarak biraz Akkuyu'nun e, ekonomik fayda kısmını konuşalım. Enerji projeleri tek başına enerji üretimiyle sağladıkları faydayla sınırlı kalmıyorlar. Örneğin Akkuyu tek seferde Türkiye'de yapılan en büyük yatırım özelliğinde. Dolayısıyla yerlilikte, istihdamda başka bir takım faydaları da var. Neler onlar?
Ben ilk baştaki sizin belirtmiş olduğunuz yatırım çekme anlamında konuşacağım ki e, siyasiler de hep aynı şeyi bahsederler. Türkiye'ye yabancı yatırımın getirilmesi. yirmi milyar dolarlık bir yatırımdan bahsediyorsunuz tek seferde. Bu kolay alınabilecek bir karar değil. Bu tip yatırımlar istikrar ararlar. İstikrar varsa, bahsettik, hikaye bin dokuz yüz elli altıda başlıyor. Lisans bin dokuz yüz yetmiş altıda alınıyor. Ne hikmetse bugüne kadar tüm siyasi gelişmeler hep bu nükleer santralin hayata geçirilememesi üzerine hikayeleri yazılmış. Türkiye'de aslında bir takım son on yılda sıkıntılar yaşasa da bir iradeyle aslında bunun kararını almış durumda. İşin yirmi milyar liralık, yirmi milyar dolarlık yatırım boyutundan ve tek seferde olmasından hariç bir de şöyle bir önemi var. Dünyadaki ilk defa yap, e, işlet, sahip ol, e, modeliyle yapılan bir nükleer santral. Bu açıdan da dünyaya örnek bir santral e, ve yaklaşık olarak on beş yıllık bir anlaşma var. Bu da çok polemik konusu Gülçin Hanım. Ben, e, teknik olarak da, yani işin ekonomik boyutu olarak da bahsedeceğim. Burada on beş yıl boyunca ilk iki reaktörde yüzde yetmişi ile ilgili on iki nokta otuz beş sentlik bir anlaşma var ki şu an Türkiye'deki elektrik fiyatlarından daha düşük bir fiyattan bir elektrik satın alma anlaşması var bu arada. Hazine garantisi yok. Bunu özellikle belirtelim. Diğer iki reaktörde ise yüzde otuzunun yine on iki nokta otuz beş dolar sentten alınmasına dair bir anlaşma var. Geriye kalan enerji miktarı ise serbest piyasada oluşan rakamlardan gelecek. Yine ekonomik boyutuyla ilgili bir rakam verelim. on beşinci yıl bittiği zaman da Türkiye Cumhuriyeti burada net elde edilmiş karın yüzde yirmisini de alacak. Yani işin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kalan bir ekonomik boyutunu belirtirken bir de tabii bu yatırımla birlikte birçok Türk firmasının, dört yüzün üzerinde Türk firmasının bu projede çalıştığını, yaklaşık beş yüz ellide, beş bin beş yüzden fazla parçanın yerli olarak üretildiğini, Türk firmalarının bu konuda ciddi bir tecrübe kazandığını, Türkiye'nin buradaki amacının birinci nükleer santral, ikinci nükleer santralde yüzde kırk, yüzde altmış yerlilikle birlikte bu teknolojiyi dünyaya ihraç edebilecek noktada da bir hedef olduğunu da vurgulayalım.
Evet. Ekonomik fayda.